Kudret Bey merhabalar, hoş geldiniz yayına.
Hoş buldum Merve Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Tabii borsa tarafıyla başlayayım. Çok hareketli bir haftaydı. Bu günkü yükselişi nasıl görüyorsunuz? Aslında biraz bu haftayı belki özet geçelim. Neden bu sert yükselişler ve sert düşüşler sorusunu soruyoruz. Net bir cevap genel olarak yok. Ama hani yılbaşından bu yana %15'lik bir düşüş var. Bu yukarı yönlü hareketler bir yön arayışı mıdır? Borsada bundan sonrasına ilişkin beklentiler neler?
Aslında bu sorunun cevabı 2022 yılı performansıyla da çok direkt bağlantılı. Çünkü baktığımız zaman şirketler ve borsa endeksleri 2022 yılında alternatifsizlikten kaynaklı çok muazzam performanslar sergiledi. Tabii şimdi firmanın mevcut fiyatındaki yüzdesel değerler bu kadar çok ciddi bir reaksiyon verdiği için ve mevcut şirketin değerlemelerinde de bu görülmediği için ister istemez burada bir arada ayrışmalar söz konusu oldu. Nitekim 2023 yılı her ne kadar biz seçime kadar borsa alternatifsiz vurgusunu yapıyor olsak da global taraftaki düzelmeler, altın, gümüş gibi değerli metallerdeki yukarı yönlü fiyatlama reaksiyonları ister istemez bir de enflasyon, yani bizim enflasyonumuzun özellikle en kötüsünü gördüğümüz ve aşağı yönlü reaksiyonların baz etkisinden kaynaklı bir şekilde devam edeceği ve yıl sonuna kadar da eğer şu anki piyasa koşulları dışında farklı bir gelişme görmezsek buna göre bir akışın oluşturacağı bir ortamda ister istemez burada bir dengelenme çabası içerisinde. Yeni katılımcıların piyasadaki mevcut düşüşlere tecrübe etmemesiyle birlikte oluşan panik havaları, fiyatların belli başlı fiyatların çok şişmiş olması ve mevcut rasyonel yatırım kararı verebilmek açısından uygun fiyatlardan oldukça uzaklaşması sebebiyle aradaki makasın işte bu hareketlerle gitgide kapalı olması gibi çok farklı senaryolar kullanılabilir. Ama her nihayetinde şu anda baktığımız zaman dün gerçekleştirdiği dönüş, bugün sergilediği pozitif iyimserlik bu noktada bize şunu söylüyor. Borsada evet belli başlı hareketler izlendi. Neredeyse 8 işlem gününde borsa endeksi %15'e yakın değer kaybetti. Şirket bazında işte BIST 30'a baktığımızda, BIST 100'e baktığımızda, BIST 30'da örnek veriyorum %25'lere varan şirketlerin değer kayıplarını gördük. BIST 100 dışında %50'lere varan değer kayıplarını da görmüş olduk. Ama hani son nihayetinde gelen hareketler burada bir dönüş algısını gerçekleştiriyor. Burada her daim şunu vurgulamakta fayda var. Haftalık bazda 4760'ın üzerinde BIST 100 haftayı kapatabilirse 4930 üzerinde günlük kapanış yapabilirse bu dönüşün başladığı anlamına gelebilir. Ama hani daha net hareketler için biraz daha böyle 22 günlük üstel hareketli ortalama olarak vurgulayabileceğimiz 5180 ya da yuvarlak hesap 5200'ün üzerinde biz günlük kapanışı görmemiz gerekiyor. Aksi takdirde yukarıda 5200, aşağıda 4900 bir miktar dalgalanmalar izlenebilir. Bu anlamda da evet şu anda son moral bozukluğunun biraz şeyini yaşıyoruz. Hani toparlanmasını yaşıyoruz ama henüz tam anlamıyla döndü artık gidecek vurgusunu yapabilmek için biraz daha fiyatlama reaksiyonlarına ihtiyaç olduğunu söyleyebiliriz.
Burada sektörel performansları nasıl görüyorsunuz? Yani şöyle sorayım aslında biraz. Bu geri dönüşler işte bilançolar açıklanana kadar böyle devam eder bu oynaklık ama bilançolarla yön değişir diyenler var. Bundan sonraki hikayeyi nerede bulur Borsa İstanbul?
Şimdi baktığımız zaman hani Ocak ayı performansında şu anda turizm, banka, tekstil, deri olarak devam eden bir negatif süreç var ve şu an için hani kötünün iyisi diyebileceğimiz sektörler %3'e yakın kimya, petrol, plastik, %4'e yakın ulaştırma ve yani %3 ile %23 arasında ciddi anlamda bir negatif görüntü izliyoruz. Şimdi burada şuna söylemekte fayda var. Bir, önümüzde bir seçim süreci var ve seçim sürecine kadarki bölümde şirketler yine yatırımcıların teveccühüne maruz kalacak. Yani yukarı yönlü reaksiyonlar devam edecek. Tabii ki burada ister istemez işte sektör ayrışmaları olacaktır. Mesela bankacılık tarafında özellikle seçim öncesindeki süreçteki performans, seçim sonrasında acaba Merkez Bankamız bir faiz arttırım patikasına girebilir mi? Nitekim bugün yılın ilk anketinde yıl sonu 12 aylık faiz beklentisinde şu anki rakamın üzerinde görüyoruz. Yani orada da bir artış beklentisi var. Yani bu tarz senaryolar, mesela bugün çimento sektörüne ilişkin en azından önce kendi iç bölümünü halledelim sonra dışarıya satış yapalım gibi senaryolar var. Buradaki kazançlar üzerinde baskılar ister istemez olacaktır. Yani burada bu tarz ayrışmalar içerisine girebileceğiz ama şunu vurgulamakta fayda var. Her sektörün içerisinde hem temel çarpanlar hem de şu anki mevcut tarihsel seviyelerden yakınlığı uzaklığıyla birlikte incelediğimiz zaman da uygun şirketler olacaktır. Bunun için yatırımcılarımızın artık çok daha fazla araştırma yapması gerekiyor. 2022 yılı gözümüzü kapatıp Aldığımız bir şirketi bize güzel paralar kazandırdığı bir dönemdi. Ama ve o zaman yapılan hataların da telafisi çok rahat bir şekilde oldu. Ama artık 2023 yılı alternatifsizliğin de dışına çıkılacağını, artık alternatiflerin de olduğu bir yıl olduğu için daha detaylı araştırmalara takip etmek gerekiyor. Araştırma departmanlarının bu noktada hazırlamış olduğu çalışmaları detaylı bir şekilde incelemesi ve medya tarafındaki tiyolardan vazgeçmesi gerekiyor. Çünkü bu dönemde yapılacak hatalar bizim bu hatalardan ciddi anlamda sıkıntı yaşamamıza sebebiyet verebilir. Oldukça zaten volatil bir borsadan bahsediyoruz şu anda. Bu sebeple de dikkatli olması gerekiyor. Hani yine baktığımız zaman da tarihsel anlamda zirvelerden uzaklık, yakınlık olarak sektörel bazı ayrışmalar olabiliyor. 4 ana sektör ve 30 tane alt sektör vurgulamamızda 4 ana sektör banka, sanayi, hizmet ve holding. Holdingler hala çarpanları anlamında uygun. Bankacılık baktığımız zaman tarihsel anlamda hani zirveden çok çok uzakta, yani hala potansiyel barındırıyor. Sanayi yeni zirveler oluşturdu ama son düşüşlerle birlikte yine lokomotif sanayi tarafındaki yukarı yönlü reaksiyonlar devam edecektir. Hizmetler sektörü keza holdingde benzer bir şekilde yine potansiyellerini barındırıyor. Yani 4 ana sektör içerisinde de hala mevcut fiyatlarıyla ve temel çarpanlarıyla uygun şirketler var. Bunun araştırılması, yapılması çok önemli olacaktır. En azından borsa işlemcileri için.
Şöyle alternatifler ne olabilir bu sene? Yani altın mı kastettiğiniz alternatif? Bu sene çok altın konuşuluyor. O yüzden soruyorum. Şimdi dünkü veri sonrasında da altında bir yükseliş var. Yani biraz şu da sorulmaya başlandı. Acaba borsadan para çıkışları olur da hani bu dövize ya da altına gider mi diye de soruluyor. Altın ve döviz için nedir beklentiniz?
Tabii burada sadece altın, gümüş gibi ürünler değil, global tarafta borsaların da, borsalarla alakalı fonların da oldukça rağbet göreceği bir dönem izleyeceğiz. Neden? Çünkü Amerikan Merkez Bankası'nın faiz tarafında gidebileceği alanlar 3 aşağı 5 yukarı belli. Bu sebeple de Çin'indeki sıfır Covid politikasındaki esneme, ekonomiyi açma görüntüleri, enflasyonla birlikte resesyonla alakalı kaygıların gideriliyor olması ister istemez büyümeye ilişkin beklentiler ve 2022 yılında kabus yaşayan Amerikan borsalarının bir toparlanma eğilimi ve 2024 ile birlikte daha iyimser senaryolara geçmelerine olanak tanıyabilir. Bu anlamda direkt Amerikan borsalarında işlem gören şirketler üzerine, bunların oluşturulmuş fonları üzerinde bir alternatif yatırım fırsatı sunulabilir. Sadece hani altın, dolar, borsa dışında buraya da biraz bakmanın ben önemli olduğunu düşünüyorum. Tabii bu arada Borsadan çıkışlar, işte DTH'lerde tekrar yukarı yönlü reaksiyonlar gibi, hani buradan dövize gelir mi gibi hususlar var ama dolar Türk lirasının şu anki seyrine baktığımız zaman da ve en azından seçim dönemine kadarki süreçteki belli başlı noktalarda hareketler gerçekleştireceği düşüncesi orada görüntüyü biraz soru işareti oluşturabiliyor. Yani kur korumalı mevduata gittiğimiz zaman kurdaki hareketlerin stabil olduğunu, mevduat tarafına gittiğimiz zaman işte yeni yatırımcılara %25 gibi, şu anda bilinen yatırımcılara, halihazırda olanlara 21 gibi faizlerin olduğu bir ortamda, enflasyonu da kabaca 40'larda tamamlayacağımız bir ortamda hala şu an için en azından borsanın seçim zamanına kadar yine potansiyelini koruduğunu söyleyebiliriz. Altın tarafını şöyle vurgulamak lazım. Gram altın gibi özellikle ons altına bağlı üründe 1615'ten devam eden bir yukarı yönlü hareket vardı. Orada da çok sert bir yükseliş gördük. Şimdi dolar endeksinde aşağı yönlü hareketler görüyoruz. Ama yeni dönemde özellikle Avrupa Merkez Bankası'nın faiz tarafındaki mesajlarına bağlı kalacak şekilde hem dolar endeksindeki düşüşler hem de euro dolardaki yükselişler sınırlanabilir. Çünkü geçtiğimiz sene Şubat ayında euro dolar paritesi 1.15'lerden aşağı döndü. 1.15'lerdeyken özellikle Euro'nun değeriyle alakalı çok fazla sesler çıkmaya başlamış. Şimdi Euro'nun çok fazla değer kaybetmesi sorun olduğu gibi çok fazla değer kazanması da sorun olacak ve Avrupalı yetkililer burada belli başlı açıklamalar yapmak durumunda kalabilir. Yani dolar endeksini 100 seviyesi üzerinde tutunma çabası olursa ons altın tarafında da bir miktar baskılanma izlenebilir. Ama 2023'ün ikinci döneminde özellikle 2024 için faiz indirimleri senaryosunun da konuşuldu. Hatta belki yıl sonunda da böyle bir indirim patikasının olabileceği bir düşünceyi de gördüğümüz zaman da altın tarafında da olası düşüşler yeni bir fırsat olarak karşımıza çıkacak. Yani borsa evet hala önemli bir avantaj yatırımcı tercihlerinde ama özellikle ikinci dönem için yine altın tarafında, borsa tarafında, yani global borsalar tarafında, fonlar tarafında taleplerin de artabilme senaryoları var. Ama ikinci dönemde mi yoksa şu anda yaşanılacak düşüşlerde mi yer alınmalıdır sorusunun cevabını ben biraz daha geriden bunu takip edilmesi gerektiğini söyleyebilirim. Yani portföylerde evet borsa ağırlıkları yüksek ama altındır, global borsalar, fonlar, bunlara da talebin olması gerektiğini, çeşitlendirmemiz gerektiğini söyleyebilirim.
<clears throat> Şunu da sorayım Kudret Bey, bu dün gelen enflasyon verisi sonrası Fed'de bir pas geçme ihtimali bekler misiniz? Yoksa %5 görülene kadar hala bu faiz artışları devam eder mi? Çünkü tüm bu konuştuğumuz borsa ya da altın, tüm yatırım araçları senaryosunun aslında kilit noktası Fed'in ne yapacağı. Dolayısıyla hani Fed ne yapar? En azından hani ilk çeyrek için sorsam.
Birincisi Fed Şubat toplantısında hani pas geçme gibi bir senaryo içerisine girmeyecektir. Zaten 25 baz puan faiz artışı ihtimali şu anda Chicago Ticaret Borsası'nın vadeli tahminlerine baktığımız zaman da %94 oranında 25 baz puan faiz artışı neredeyse kesin. Yani bu bir görüntü. Ama burada şunu atlamayalım. Şimdi biz dün enflasyon rakamındaki o gerilemeyi çok güzel bir şekilde gördük. Yani %7.1'den %6.5'e geriledi. Beklentiye paralel olmasına karşın enflasyon geriledi. Ama akabinde gelen açıklamalara dikkat edildiyse FOMC üyeleri tarafından hala böyle bir rehavete kapılmış hava yok. Piyasayla Fed arasında bu anlamda bir ayrışma var. Bir, piyasa %5'te zirve faiz istiyor ama Fed %5.25 tarafında hala görüntüde devam ediyor. İlaveten şu anda yıl sonunda piyasalar Fed'den iki toplantıda 25'er baz puan faiz indirimiyle %4,5 bekliyor ama Fed şu anda bir faiz indirimine sıcak bakmıyor. Aslında Fed'in şu anda prosedür gereği bunu söylediğini de biliyoruz. Çünkü hani sıradan bir kurum değil orası ve söylediği piyasa üzerinde etkili olacaktır. Bu anlamda da 2022 yılındaki hatalarından ders alıyor ve aceleci davranmıyor. Yani sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer misali faiz indirimi konusunda aceleci davranmayacak. İlaveten de faiz artırım hızını piyasadaki bilinen gibi davranmama senaryosunu konuşuyor. Çünkü bekle gör politikasına sürüyor. Yani özetle piyasa 5 bekliyor. Fed hala 5.25'te devam ediyor. Mart toplantısındaki ekonomik projeksiyonlarda biz tepe faizinin 5 mi 5.25 mi olacağını net bir şekilde göreceğiz ve oradan sonra yani zirve faizden sonra Fed sabit faiz politikasına geçecek ve enflasyonda %2 hedef doğrultusuna ilerleyene kadar bu sıkı para politikası mesajlarına devam edecektir. Altın, gümüş, Amerikan borsa endeksleri bunların hepsini zaten biliyor ve fiyat içerisine bunu dahil ediyor. Fed sürpriz bir gelişme yapmaz. Şu anda hadi 5.25 diyelim. Bunun da üzerinde bir faiz artışı yapacağım mesajı vermediği müddetçe borsalardaki ve değerli metallerdeki düşüşler sınırlı kalacaktır ve bu düşüşler aslında yeni bir fırsat olarak yatırımcıların karşısına çıkacaktır.
Yani biraz Amerikan borsalarında da bu süreçte bir toparlanma görebilir miyiz?
Zaten toparlanma geçen yıldan itibaren devam etti. Çünkü pandemi döneminden itibaren o panik havasıyla oluşan fiyatlamalara rağmen S&P 500 endeksi her ne kadar manşet içerisinde ayı piyasası magazinsel haberlerine rağmen 50 aylık üstel hareketli ortalama 3500'ün üzerinde kalmayı başardı. Nitekim yukarı yönlü reaksiyonun devam ediyor ve yeni dönemde özellikle 4300'lere kadar bir yukarı yönlü harekete şaşırmayacağız. Bu anlamda borsalarda, Amerikan borsası için konuştuğumuz zaman geri çekilmelerin aslında bizim borsa için bir trend takibi, bir trend avantajı fırsatı olmasına olanak tanıyor. Tabii burada nasıl düşer, ne kadar düşer bunu kestirmek çok mümkün değil. Ama baktığımız zaman da özellikle 3500-3600'ü dip kabul ettiğimiz zaman da şu anki fiyatlama reaksiyonu fiyat anlamındaki seviyeye baktığımız zaman da yukarı yönlü hareketini 4000 ve üzerine taşıyabilme ihtimallerinin olduğunu söylemekte fayda var. Alt bölge olarak da kabaca 3800'ler dikkatle takip edilmelidir diyebiliriz.
Kudret Bey, çok teşekkür ederim değerlendirmeleriniz için. Sağ olun.